Fazla.
Yani anne ben seni de anlamıyorum. Millet parayla oynuyor çuvalda. Biz bokla oynuyoruz burada.
Paraları var ama bunu yiyemiyorlar.
Neden acaba? Bunlar da bok.
Bok deyip durmayın ha, yiyeceksiniz, günah.
Ne diyek anne, dışkı mı diyek? Kaka.
Kaka.
Ne bu anne, bu deri mi? Kaka mı? <laughs> Esnaf diyorum kız. Yerim yani.
Bak kar gibi oldu.
Bir de bir şey söyleyeceğim. Ee, şöyle düşün. Bu hayvanın pisliğini yeri geliyor gübre olarak kullanıyorsun. Anladın mı? İster istemez sen onu zaten bahçede yiyorsun. Senin pisliğinle bunun pisliği bir mi? Saman çıktı hep yani, insan boku değil bu. Hayvan boku. Lan hayvan gibi temiz mi senin bokun?
Pislik.
Allah'ım konuştuğumuz muhabbete bak. Ya anlayacağın saman bu. Gübre. İnsan her boku yiyor Gamze. O yüzden daha pis insan. Hayvan ot yiyor. Saman yiyor. Ne yiyor? Senin gibi oturup mercimekli bulgur pilavı yemiyor. Kebap yemiyor. Anladın mı? Bunların, hayvanların boku vitaminli. Ki biz boku da yemiyoruz hayvanın. Bağırsağını, karnını yiyoruz.
Yok, şu, şunun üstüne.
Şimdi bu kadar boş konuşarak ne bok yedim onu da anlamadım. Yeterince övdüm bumbarımı.